Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası'nda kart iptali nasıl yapılır? Yani kredi kartını nasıl kapatabilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İlk yöntemimiz İş Bankası'nın müşteri hizmetlerinden kapatmak, yani sıfır sekiz yüz elli yedi yüz yirmi dört sıfır yedi yüz yirmi dört numarasını arayarak İş Bankası müşteri hizmetleri üzerinden de kartınızı iptal ettirebilirsiniz. Kredi kartınızı kapatabilirsiniz. Onun dışında e, İş Bankası'nın bireysel internet bankacılığından veya e, mobil bankacılıktan, yani İş Cep'ten e, yine kartınızın iptalini kapatma talebinizi gönderebilirsiniz. Onun dışında kredi kartınızı kapatmak için herhangi bir İş Bankası şubesine giderek dilekçe doldurup kartınızın, kredi kartınızın kapatma talebini gönderebilirsiniz. Kartınızı bu şekilde kapatabilirsiniz. Üç yöntemle de kartınızı kapatmanız mümkün. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.